Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ee, makyaj yapacağım ben e, Defne'ye.
Sekiz üründe. Beş üründü de sonra hepsini çok sevdik.
sekiz ürün. <laughs> Evet, sekiz ürün yaptık.
Hepsinden ayrılamadık. Sekiz ürün yaptık.
Şimdi sen şöyle bir yakına gel.
Bir dakika canım. Masanın üstünde oturuyoruz.
Şimdi arkadaşlar her makyajı böyle çok ayrıntılı yapamayacağım.
Onu da belirteyim.
Çünkü birazını anlatacağım. Sonra
Bunu unutmuştuk, unutmuştuk. Göstermeyi.
e, şunu bir göstereyim.
Evet.
Ay, onu alır mısın? Ee, şöyle ben bunu yeni aldım.
Ah!
Geçen e, makyaj tanıtım videosunda göstermemiştim.
Şu anda ağzımdakini sileyim mi ondan sonra?
Avon'dan aldım. Çok güzel.
Yalayayım daha doğrusu.
Hani kız sakız yok mu başka?
Ya!
Bağırma kız. Bitti mi? Aa, video mu çekiyordun?
Hmm.
Pardon.
Evet. Kamera arkası.
Şey yapın. Silin tekrar yapın.
Tamam zaten iki dakika geçmiş. Daha iki dakika bile olmamış.
Kamera arkası yapalım mı bunu? <laughs> Şakaydı. Hadi güle güle.
Kamera arkasıydı.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Demin kamera arkasıydı. Tekrar merhaba diliyoruz ve bir daha konuşmamalarını diliyoruz.
Diliyoruz. <laughs> Bunu tanıtsaydın en son.
Tanıttım zaten.
Ha, ne ara?
Kamera arkasında tanıttım. Bunu yeni aldım. Geçen makyaj videolarımı tanıttığımda göstermiyorsun. Sen biraz şöyle geri gelsene ya.
Unutmuş. Yani o zaman da vardı da. Çünkü daha demin.
Ha, o zaman yoktu.
Şimdi ne ara gittin aldın?
Ay, arkadaşımdaydı yani.
Ha.
Hani getirdi. Tamam. Tamam, artık başlayabiliriz. Makyaj yapacağım ben sana.
Evet tamam.
Dön bana. E, az sonra göstereceğim.
Dur dudağımdaki çıkmadı.
Tamam olsun şöyle dön. Ama onlar da görsün.
Ah dizim.
Gel şöyle.
Saçımı toplayayım ben. Tokam gitti. Toka gitti.
Tokayı ben bir yere koymuştum.
Bir dakika arkadaşlar. Duralım bir. Evet arkadaşlar saçımı topladım. Tokayı buldum. Öyle. <laughs>
Başlayabiliriz. İlk önce e, bunu süreceğim.
Neyle süreceğim?
Color Trends.
Elimle mi süreceğim?
Evet.
Hı.
Bu, bu sıvı başka bir şeyle sürme.
Sıçrat sıçrat.
Bitti desem ne dersin?
Yok biraz çıktı ya. Oo, soğuk.
Yok, biraz sıcak olacak. Senin için ısıttım.
<laughs> Hiç belli olmuyor galiba. Burada var, burada var, burada var.
Gel.
Bir de burnumda var.
Buradan. Şöyle.
Ay gidin kendim.
Şöyle, şöyle.
<laughs>
Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle.
Aa, yeter yeter. Her yerim fondöten oldu.
Şöyle.
<laughs> Ya. Her yerimde fondöten var.
Tamam, tamam.
Hemen yan şunu artık.
Şimdi yayma şekli.
Dışarıdan <laughs> bu halde.
Şimdi yayma şekli çok önemli.
Hiç o senin baban değil mi?
Evet.
İyi, tamam, kızmaz.
Niye kız?
Kapı çaldı arkadaşlar. Durduralım. Şöyle bayağı bir fark etti arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet. Bronz oldum.
Şimdi ben ruju süreceğim.
Çok abartılı sürdüm kızım.
Buydu arkadaşlar.
Şöyle. Yine bu. O. Bu arada yakmıyor bu, farkındasınız yani.
Bir
Yani. Hayır be, daha demin de sürdük ya. Hiç yakmadı.
Tamam şimdi bu. Kapat.
Ama dur. Evet şöyle. Boyadı biraz. Hafiften boyadı çünkü ben çok taş kalemi kullanmadım.
Aç. Ay kapat.
Şöyle sürdü, bayağı bir fark etti. Ben çok seviyorum. <laughs> Benimkine benziyor aslında şeyi. Yani sürme şekli falan. Fırçası.
Ama hiçbir zaman açamadım.
Olur. Olur.
Seste yok ki zaten o.
Niye açık hala? Niye kapatmadın? Kapatsana bu.
Evet böyle bir aldık sürdük. Şunu sürdük, şunu sürdük.
Ya sen gece mi gidelim, sabah mı gidelim?
Evet arkadaşlar şundan sürdük.
Sesler için özür dileriz. Bir daha konuşmamalarını rica ederiz.
Evet. Diliyoruz.
Onlar şimdi buradan süreceğiz.
Flormar'ın bunu sürdük. Bir de şunu sürdük. Avon'un gözaltı kapatıcısı.
Evet.
Bir daha mı süreceksin onunla?
Bunu sürmedim ki.
Neyi sürdün? Neyi sürdün sen?
Hı?
Daha demin.
Daha demin bunu sürdüm.
Ha, daha demin bunu sürmüş arkadaşlar. Şimdi bunu sürüyor. Kapatmıyorum. Bu kısa sürüyor zaten.
Hı hı.
Kapatmadık da zaten. Unuttum.
Kapat.
Kız içim ettim farkındasın. Ruj gitti.
Bir dakika arkadaşlar. Şimdi fazlalığını fazlalığını alacağım.
Ay çok kapı. Saçıma sürmüşsün.
Fazlalığını alacağım canım.
Saçıma sürdüm.
Çocuk uyuyor. Biraz sessiz olursanız sevinirim.
Neyse. Böyle.
Tamam, ne kaldı?
Biraz fazla da aldı çünkü gerçekten çok yapmış.
Şimdi far.
Saçımı da boyamıştı.
Far. En güzeli.
Neyle sürmeyi düşünüyorsun? Fırçası var mı?
Sonra bunu dağıtacağım.
Hangisini süreceksin? K- siyah sürme ya.
Siyah sürmeyeceğim. Şu kapalı moru süreceğim.
Hayır, açık renk sür.
Yok açık, şu en açığını süreceğim. Çok güzel oluyor çünkü.
Evet. Hem de şey çıkmıyor. Diğerleri çok kolay.
Kapat. Kapat.
Kapattım ya, ne kızım.
Ama sıkma.
Baş, başka bir gün de ben Selen'e yaparım.
Arkadaşlar diğer şeyleri şimdi arkadaşlar fazla e, makyajı abartılı yapmadım.
Ah.
Sadece gözü biraz uçuracağım.
Bitti mi? Açayım mı?
Ay, aç.
Wow.
Şimdi bu fırçayı temizledim ben az önce. Kapattığımızda. Ee, şimdi ona dağıtacağım.
Aa, acıyor. Yavaş yaparsan.
Sıkmazsam. Şimdi arkadaşlar Defne'ye sürpriz bir şey yapacağım.
Şurada.
Çok güzel olacak. Kapat, kapat.
Hayır. Hayır, hayır.
Kapat, sakın bakma.
Ama mahvetme bak gözümün içine yeter.
Kapat, sakın bakma. Tamam. Kapat, sakın bakma.
Ben de senin gözümün içine.
Acaba hangisi daha güzel? Evet, tamam.
Kuyruk mu yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Farklı bir renkte yapıyorsun sanırım. Siyahla yapıyorsan sen yapıyorsun.
Aslında o siyah değil.
Gri.
Lacivert bir şey. Lacivert değil.
Onunla mı sürüyorsun?
Yok.
Ha, iyi.
Dön.
Aa. Bitti mi?
Hayır.
Hayır, hayır. Çıkacak mı bunlar?
Evet.
Hemen çıkartma. Açayım mı?
Hayır, açma. Kapat. Şimdi bakmadan göster. Sakın açma.
Ne?
Şimdi arkadaşlar bunu daha dağıtacağım. Tabii ki öyle bırakmayacağım kızı. Ama çok kötü bir durumda.
Aa, acı. Acıtıyorsun. Sana da ben bir yapayım görürüz rejimizi.
Ama şimdi yapmayacağım.
Bana ne?
Şu anda nazik miyim hanımefendi?
Evet.
Memnun musunuz hanımefendi?
Evet. Evet. Ya tam yeter. Renk.
Ya bak. Gözünü şey yapma. Böyle böyle kapat ama sıkma. Aç bakayım. Kapat.
Aç kapı, aç kapı, aç kapı.
Ay tamam.
Ay soğuk bir şey geldi.
Ne acaba?
Ee, ıslak mendil.
Tövbe yarabbim. Aç. Kapat.
Aç kapı, aç kapı.
Ay tamam.
Ya daha gözüme ne süreceksin?
Kapat şimdi kapat.
Yeter, istemiyorum daha bir şey. Arkadaşlar içime etti değil mi şu anda?
<laughs>
Tamam.
Güzel olduysa da ne yaparım?
Havalara uçarsın.
Ne havalar uçar.
Selen bana çok güzel yaptı.
<laughs> Sokakta öyle güzel bana çok güzel. Bitti mi?
Hmm.
Ne zaman bitecek?
Üzere. Üzere ne ya?
Bitti de.
Bitmedi.
Şey ay. Ay. <laughs> Dondu.
Acaba ne?
Islak mendil. Da dondu. Bitti mi?
Aç. Ama bakma. Aç bakma. Dur.
Aç bak ben bakıyorum. Bir çevireceğim şimdi.
Kapat. Kapat. Kapat.
Hayır.
Şu dibine değdirmeden yapmam gerekiyor.
Of. Neye?
Ah, şu kuyruğunu değdirmeden aç.
Demek ki kuyruk yapmışsın yani.
Aç.
Öyle yani kirpik, rimel hep ona bulaştı sanırım.
Aç.
Bitti de.
Bu gözünü tamamen açmam Defne.
Daha ne kadar açayım?
Bu arada ben senin alt kirpiklerini sürmemişim.
Ay hayır. Gözümü kapatıyorum ben, hiç sürme. Gözüme sokarsam bozuşuruz. Dur ya.
Bekle aşağıya bak.
Ona bakmış oluyorum ya. Ne yapıyorsun? Vay be kızdı.
Çok akıllıdır.
Ne yapıyorsun?
Bir şey buldum çok güzel.
O kirpik için. Hayır. <laughs>
Az bağırsanıza ya.
Aa gelmemiş.
Ya. Bak bana bakayım.
Bak bana bak. Aa.
Çok uğraştım ve en sonunda ruju tekrar sürüyorum çünkü gitti.
Yakacak o ruj beni. Yakmadı ama. Hayır, ben uğraştı zaten.
Tamam bakabilirsin.
Bu, bunlar ne Selen'cim?
Gel bak şöyle yakından bak. Gel gözünü iyice aç.
İğrenç olmuş.
Ama hayır şu altına bulaştı o yüzden. Dur altını sileyim.
Hayır hayır, üstü çok kötü. Üstünü sil bayağı bir yani. O kadar yüksek. Hiç güzel değil.
Dön.
Böyle içine ettin yani. İşte hiç de güzel olmadı. Söyle yani. Tamam güzel de çok yukarı <laughs> yapmışsın. O kadar yukarı sevmiyorum ben. Çok iğrenç.
Yukarı bak. Yukarı bak diyorum yana bakıyor ya.
<laughs> Köpek, köpek miydi neydi ona bak.
Kedi canım kedi.
Ay, iğrenç ya. Selam, bu ne?
Bir kere.
Üsttekiler değil mi?
Arkadaşlar bize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi saçını yapacağım.
Cadı evi. Hayır. Sen kendi saçını.
Saçını yapacağım derken yani şey tamamlansın diye şöyle bir örgü yapacağım.
Sonra ben onu açacağım. <laughs> Ne kadar
Evet, makyaj videodan sonra açacaksın. Şimdi makyaj silmeyeceğiz çünkü saçla beraber olsun diye bizi için teşekkür ederiz.
Ya iğrenç olmuş.
Şimdi durduruyorum. Merhaba arkadaşlar. Ee, şu saçını
Merhaba mı?
tekrar görüşürüz arkadaşlar. Saçını bir nedenden dolayı fazla yapamadım.
Görüşürüz. Neden?
Sen ee, ama şöyle yakından makyajı göster.
Evet. Şurada
Yakından.
sivilce çıkmış.
Evet.
<laughs> Kapatıcım var mı kız?
Ee, e, ha ha çok komiksin.
Sivilce.
Şimdi e, görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bana da bana. Bana da bana da bana da.
Bay bay.
Bay bay.